Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi tatiller. Bugün perakende sektöründe üç şirketi aynı anda birlikte değerlendireceğim. Şok, BIMAS ve Migros arkadaşlar. Şimdi e, birçok arkadaş e, ilgilendikleri, yatırım yaptıkları veya yapmak istedikleri şirketlerin değerlendirmesini istiyorlar. E, ilgileri için teşekkür ediyorum. E, elimden geldiğince hepsini yapmaya çalışacağım ama arkadaşlar benim buradaki misyonum şirket değerlendirmek değil. Bunu en başından beri söylüyorum. Yani kanala eski abone olan arkadaşlar bunu çok iyi biliyorlar. Ben yatırımcıya farklı bir bakış açısı e, yaratmaya çalışıyorum. Yani herkesin baktığı yerden değil, herkesin baktığı, durduğu yerden farklı bir noktaya geçip herkesin baktığı yere değil, farklı açıdan daha geniş, objektif olarak e, görmelerini sağlamaya çalışıyorum. Şimdi son günlerin özellikle üçüncü çeyrek bilançolarında e, birçok bu konunun uzmanı olarak e, advedilen kişiler üçüncü çeyrek bilançolarının güçlü olduğu doğrultusunda söz birliği etmişçesine hemfikirler. Ben e, şiddetle karşı çıkıyorum. Yani kesinlikle kabul etmiyorum. Çünkü arkadaşlar ben somut verilerle size bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani afaki, subjektif değerlendirme değil, objektif ve somut verilerle bunu size göstermeye çalışıyorum. O yüzden artık yatırımcı profesyonelce düşünmeli.
Ve bakıyorum ben birçok kişi aynı hisseleri istiyorlar. Hele bazı arkadaşlar var ki piyasada piyasayı takip ediyorlar. Tamam, etmeliler de ama piyasadaki konuşulan bütün şirketleri istiyor vatandaş. Yani her duyduğunun analizini istiyor, benden teyit etmesini istiyor. Ya e, birazcık da kendi görüş açınızı, bakış açınızı geliştirebilmenizi e, ben e, sağlamaya çalışıyorum. Bırakın piyasayı. Kendi değerinizi kendiniz belirleyin. Piyasa öyle dedi, böyle dedi. Piyasa çok şey söylüyor. Şimdi arkadaşlar, güçlü bilanço. Yani üçüncü çeyrek bilançoları güçlü gelmeye devam ediyor dendiğinde sanki bütün şirketler açıkladıkları bilançoları güçlüymüş gibi bir algı, bir yanıltmaca var burada. Evet, güçlü bilançolar var ama arkadaşlar bu çok cüzi bir, yani istisnalar kaideyi bozmaz. Bütün şirketler için değil ve e, inanın bana üçüncü çeyrek bilançoları o kadar güçlü değil. İşte bakın e, sürekli sürekli BİM, BİMAŞ deniliyor değil mi? İşte yeni e, bu perakende sektöründe e, herhalde piyasada gene çok konuşulmaya başlandı ki şoku isteyen arkadaşlar var. Şimdi yapacağız. Üçü de aynı sektörde gösteriyor. Ne kadar güçlüler. Ve yazılıma sahip olan arkadaşlar, e, bugüne kadar bir kere sormadınız ne işe yaradığını, e, hiç e, irdelemediniz. E, yazılımı nasıl kullanılacağının hala farkında değilsiniz. Bakın, burada enflasyon düzeltmeli mi değil mi diyor. Burada fiyat endeksi var. İki dönem arasındaki enflasyon var. Bakın burada enflasyonun oranı var. Kur artışının hızı var. T L'nin değer artışı veya e, azalışı var. Yani buraya bu görsel diye koyulmadı bu yazılıma. Bunların her birinin önemi ve bir anlamı var. Şimdi bir bilanço nasıl güçlü olmalıdır? Şöyle söyleyeyim, bakın somut verilerle. Ayda on bin liradan yıllık yüz yirmi bin lira geliriniz var. Her ay on bin lira geliriniz var. Yılda ne yapar on iki ayda? yüz yirmi bin lira yapar.
Peki yıl sonunda da ödemeniz gereken yüz kırk bin lira borcunuz var. Geliriniz mi güçlü, borcunuz mu güçlü? Elbette borcunuz güçlü. Şimdi enflasyon ne arkadaşım? iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayıyla iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayı arasındaki senin enflasyonun yüzde kırk yedi virgül kırk dört. Kur artışı kırk yedi virgül seksen üç. T L'nin değer kaybı yüzde sıfır yirmi altı. Peki ben bu bilançonun gücünü nasıl tespit edeceğim? Hani kar, direkt kâra bakıyorsunuz ya. Şirket bu kadar kar açıkladı. Ha, şimdi şu var. Şimdi bakın. Film nasıl değişiyor arkadaşlar? Film nasıl değişiyor? Şimdi mali tablolarımız enflasyon düzeltmeli mi? Hayır, değil. Peki enflasyon düzeltmeli olsa, yani ben burada enflasyon düzeltmesini bypass etsem, onu kaldırsam, şimdi bakın arkadaşlar, gelir tablosuna bakın. Esas faaliyet karlılık payı yüzde yetmiş yedi virgül altmış sekiz, değil mi? Enflasyon ne? Yüzde kırk yedi kırk dört. Kur artışı kırk yedi seksen üç. Esas faaliyet karlılık payı yetmiş yedi altmış sekiz. Bakın enflasyon muhasebesi yok. Ne oldu? Bilanço güçlü oldu. Bilanço güçlü oldu. Peki bu peçeli kısmı, bu kuaförden çıkarttığımız kısmı, yani soktuk kuaföre, kuaförden çıkarttık. doksan yaşındaki ninemizi yirmi yaşındaki genç kıza çevirdik. Ama şu işin bir de hakikatini görelim dediğinizde enflasyona tabi tuttuğumuzda şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bilanço ne kadar güçlü gerçekte. Esas faaliyet karlılık payı yüzde yirmi buçuğa geriledi. Enflasyon kaç? Yüzde kırk yedi virgül kırk dört. Döviz kaçtı?
Şey kırk yedi virgül kırk dört enflasyon. Döviz kırk yedi seksen üç. Esas faaliyet karı yirmi elli bir. Şimdi bana enflasyonu yendiğini, güçlü olduğunu kim söyleyecek? Bakın ben somut arkadaşlar, afaki, subjektif değerlendirmiyorum. Bakın burada. Rakamlar burada. Bu verileri ben vermiyorum. Bu verileri ben vermiyorum arkadaşlar. Fiyat endeksini ben vermiyorum. TÜİK'in resmi olarak paylaşmış olduğu fiyat endeksi. Onunla bakın her şeyi somut. Şimdi bana bu bilançonun güçlü olduğunu iddia edebilir misiniz? Evet. Enfla. Ha, şimdi gelelim net dönem karına. yüzde on üç seksen dokuz. Enflasyon kırk yedi kırk dört. Döviz kırk yedi seksen üç. Yenebilmiş mi enflasyonu ve dövizi? Hayır arkadaşlar. Peki var mı? Var arkadaşlar. O zaman ben güçlü e, e, bilançoyu çok rahatlıkla tespit edebilirim. Ve ekseriyet böyle arkadaşlar. Beni üzen taraf, beni üzen taraf bu furyaya çok güvendiğim bu sektörün içerisindeki bulunan bir takım arkadaşların da e, kapılmaları. Yani hiç e, onlardan bu şekilde böyle bir e, illüzyonun içerisine girmelerini hakikaten e, beklemiyordum. E, bu ayrı bir üzücü taraf. Şimdi BİMAŞ bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki bu veriler ışığında hissenin olması gereken fiyatı, bakın ayın sekizinde bu kağıt iki yüz doksan yedi liraydı. iki yüz doksan sekiz liraydı. Piyasada köpürtüldü, köpürtüldü. iki yüz doksan üç iki yüz doksan dört liraya kadar geri geldi. Arkadaşlar zaten bu bilançolar satın alınmış. Şimdi niçin enflasyon muhasebesine geçmiyoruz? Arkadaşlar, niçin geçilmediğini size söyleyeyim.
yüzde on üç seksen dokuzun veya efendim yüzde yirmi elli birin ya da ya da yüzde on sekiz yirmi ikinin vergi öncesi kar, yüzde on sekiz yirmi ikinin vereceğiniz vergisiyle yüzde elli vergi öncesi karın ödeyeceğiniz vergisi aynı olur mu? yüzde on sekiz yirmi iki gerçeğinde düşük vergi ödeyeceksiniz. Niye? E zaten yüzde on sekiz yirmi iki ben vergi öncesi karı. Ona göre vergi. Heh. Vergi kaybı olmaması için enflasyon muhasebesine geçilmiyor. Dolayısıyla hani şimdi söylemeye başladılar. Efendim enflasyon muhasebesine geçildiğinde bankalar o kadar büyük kar etmeyecekler. E biz bunu zamanında söyledik. Bankalar çok büyük kar ediyor diye kıyameti koparttınız. Şimdi mi e, enflasyon muhasebesine geçilince bankaların çok kar etmeyeceğini anladınız? Ama şurada bir ay önce, iki ay önce bankaların muazzam karlarından. Ha, bakın arkadaşlar, ma, e, konu konuyu açıyor. Sanayi sektörünü mali sektörden, mali sektörü sanayi sektöründen ayıramazsınız. Bankalar son derece ucuz. Piyasaya kulaklarınızı kapatın. Bankalardan, bankalardan muhakkak elinizde en az bir banka yatırımınız olsun arkadaşlar. Bunlar ekonominin birer zincirlerinin halkasıdır. Bunları birbirinden ayıramazsınız. Efendim sanayi sektörü gider de bankalar geri gelir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bankaların olmadığı yerde sanayi olmaz, sanayinin olmadığı yerde bankalar olmaz. Evet. Gelelim şoka. Bakın aynı dönem döviz kur artışı aynı, enflasyon aynı, T L'nin değer kaybı aynı arkadaşlar. Gidelim şoka bakalım. Esas faaliyet karı yüzde yirmi üç, yüzde kırk yedinin yarı yarıya altında. Net dönem karı yüzde sıfır yirmi yedi. Şimdi bu bilançonun bana güçlü olduğunu, enflasyonu ve kur artışının üzerinde olduğunu hala iddia edecek bir Allah'ın kulu var mı bu ülkede? Yani bu gelir tablosu aradan geçen bir yıl, yani bu bir yıllık mukayeseli gelir tablosu bir yıllık enflasyon ve kur artışını yenmiş, güçlü diyecek bir tek kişi çıksın, alnından öperim. Burada arkadaşlar yani bakın ben afaki değil, somut olarak bu bilançoda satın alınmış arkadaşlar. Gelelim Migros'a. Bakın aynı. Değişen hiçbir şey yok. Aynı dönemler çünkü. Gidelim gelir tablosuna. Esas faaliyet karlılığı iki altmış altı. Reel artış iki altmış altı. Enflasyon kırk yedi kırk dört. Kur artışı kırk yedi seksen üç. Net dönem karı. Ha, şimdi evet, özellikle yaptım. Özellikle yaptım. Net dönem karı yüzde yüz dört. Bakın net dönem karına geldiğimizde Migros'u özellikle koydum. Enflasyonu yenmiş. Net dönem karı güçlü. Ama arkadaşlar dedim, gelir tablosunda kar kalemlerini adım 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 takip edin. Karın mutlak rakamsal olarak değeri değil, niceliği değil, niteliği önemlidir dedim. Kar nasıl elde edilmiş? Şimdi esas faaliyet karlılığının yüzde iki buçuktan yüzde iki buçuktan net dönem karına yüzde yüz dört oranında çok yüksek ve hızlı oranda artışının sebebi ne? Nasıl oluyor bu kadar büyük fark? Bakalım esas faaliyet karlılığından itibaren gelelim. Şirketin olağan dışı gelirlerinin payı çok cüzi artmış. Toplam gelirler içerisindeki payı yüzde sıfır on beşten yüzde sıfır yirmi dokuza artmış. Hangisi? Olağan dışı gelirleri.
Bu sefer ne olmuş? Faiz vergi öncesi karlılık payı da beş otuz dörtten dört on beşe. Bakın üç seksen altıdan dört on beşe çıktı. iki altmış altıdan yedi yirmi ikiye çıktı. Sonra, sonra bakın şirket finansman giderlerini bir yetmiş dokuzdan bir önceki dönem inceleme döneminde yüzde sıfır yirmi finansman gelirine çevirmiş. Vergi öncesi karlılık payı yüzde üç buçuktan yüzde dört otuz dörde artmış. Yüzde altmış sekiz doksan dört. Ne zaman? Finansman giderlerini finansman gelirine çevirmiş. Yani finansman gideri yok, finansmandan gelir elde etmiş. dört on beşten dört otuz dörde çıktı. yedi yirmi ikiden altmış dokuza çıktı. Sonra ne olmuş? Vergi ertelemesiyle, vergi ertelemesiyle vergi gideri yüzde sıfır yetmiş ikiden yüzde sıfır on beşe gerilemesinin neticesinde dönem karı iki seksen üçten dört on dokuza çıkmış. Şimdi niye yüzde yüz dört olduğunu, iki altmış altıdan yüzde yüz dört kırk sekize çıktığını bakın adım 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 takip edebiliyorsunuz. Evet. Şimdi güçlü bilanço. Siz kendiniz karar vereceksiniz. Satış sürümü yüzde üç buçuk oranında artarken satış karlılığı yüzde yirmi beş buçuk oranında azalmış işletmenin. Şirket karlılığı yüzde yirmi üç azalmış. Ortak karlılığı yüzde kırk oranında azalmış. Ortak karlılığı. Arkadaşlar, sizin karlılığınızdan söz ediyorum. Hisse senedi pay ortaklığına sahip olan arkadaşların karlılığından söz ediyorum. Senin karlılığın yüzde kırk oranında azalmış. Net ortak karlılığın yüzde yirmi dokuz azalmış.
Gelelim BİMAŞ'a. BİM'e. Satış sürümleri yüzde on üç azalırken satış karlılığı yüzde bir azalmış. Şirket karlılığı yüzde on üç yetmiş dört azalırken ortak karlılığı yüzde otuz altı buçuk azalmış. Net ortak karlılığı yüzde otuz sekiz azalmış. Bu net ortak karlılığı, ortak karlılığı hisseye yatırım yapan hisse senedi pay sahibi ortaklarının kârı arkadaşlar. Güçlü olduğunu söyleyebilir misiniz? Ha? Üçüncü çeyrek bilançoları güçlü geliyormuş. Şimdi bu arkadaş şok muydu? Evet. Şok. Heh. Sürüm yüzde yedi artarken satış karlılığı yüzde iki azalmış. Şirket karlılığı yüzde beş artarken ortak karlılığı yüzde on üç azalmış. Net ortak karlılığı yüzde otuz üç azalmış. Emniyet marjı yüzde on iki buçuk azalmış. Emniyet marjının yüzde on iki buçuk azalması demek, riskin yüzde on iki buçuk artması demek. Evet arkadaşlar. Bir şirketin, bunu daha önce söylemiştim, güçlü bilançoyu nasıl anlayacağız? Güçlü bilanço nedir? Gayet basit arkadaşlar. Senin enflasyon artış hızın burada, karındaki artış hızı aşağıda. Kur artış hızın burada, esas faaliyet karlılık artışın aşağıda. Şimdi nereye nasıl bakacağınızı bilmezsiniz. Peki efendim, ya bunlar bunu bizi kandırmak için mi söylüyorlar? Vallahi onu ben bilemem. Onu ben bilemem arkadaşlar. Bilmedikleri için mi söylüyorlar? E, algı yaratmak için söylüyorlar? Onu ben bilemem. Ama bakın ben somut olarak rakamlarla, verilerle konuşuyorum. Ben somut olarak verilerle, objektif değerlerle veriyorum. Ben çıkıp da buraya size elimde hiçbir rakam olmadan e, hikaye anlatmıyorum.
Şimdi bu borsadaki hikaye konusuna, borsadaki hikaye konusunun bende bir e, mazisi var, anısı var. Onu da paylaşacağım. Bu hikaye ne? Hani diyorlar ya, hikayesine bak, hikayesine. Şimdi o hikayeyi de size ben anlatacağım. Bakın bende her şey somut arkadaşlar. Fazla uzun olmasın diye onu başka bir eğitim programına bırakıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese sağlıklı tatiller.